Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarımda basit faiz, bileşik faiz ve anüiteler konusunu ayrıntılı olarak anlatmıştım. Bugün ise basit faizin Excel uygulamaları konusunu anlatacağım. Daha sonra bileşik faiz ve anüitelerle ilgili Excel uygulamalarında anlatmaya devam edeceğim. Tabii bugün e, basit faiz konusunu ayrıntılı bir şekilde anlatmayıp sadece kısaca bahsettikten sonra doğrudan Excel uygulamalarına geçeceğim. Basit faiz, hatırlayacağınız üzere bir miktar paranın, ki biz buna P diyoruz, ana para, sadece bir kez faizlendirilmesidir. Bir dönem faizlendirilmesidir. Bu bir dönem bir gün olabilir, bir hafta olabilir, üç ay olabilir, altı ay olabilir. Dönemin uzunluğu çok önemli değildir. Önemli olan bu dönem içerisinde sadece bir kez faizlendirme yapılmasıdır. Ve e, bu faizlendirme döneminde I kadar bir faiz getirisi ya da götürüsü olur. Dönemin sonuna geldiğimizde başlangıçta yatırılan P kadar para ve dönem içerisindeki faiz olmak üzere toplam rakam P artı I, bir başka deyişle S değerine ulaşmaktadır. E, formüllerde kullanacağımız semboller P ana para, I faiz tutarı, R faiz oranı, T vade, S ise ana para artı faiz tutardır ki buna bali ismi de verilmektedir. Kullandığımız belli başlı formül formüller var. Birincisi dönem içerisindeki faiz tutarını bulmaya yönelik I eşittir P çarpı R çarpı T formülü. İkincisi dönem sonundaki S'yi bulmaya yönelik P çarpı bir artı R çarpı T formülü ve dönem başındaki P'yi bulmaya yönelik S bölü bir artı R çarpı T formülü kullandığımız formüller. Ama bunun dışında R'yi bulmak için, T'yi bulmak için de e, bu ana I eşittir P çarpı R çarpı T formülünden hareketle e, R ve T değerlerini de bulabiliriz. Bu kısa açıklamalardan sonra örnekler üzerinden Excel uygulamalarına geçelim. Birinci örneğimiz beş bin Türk Lirası üç aylığına bir bankaya yatırılmıştır. Faiz oranı yüzde on iki ise kaç T L faiz geliri elde edilir? Toplam birikim kaç T L olur? Şimdi faiz hesaplamalarında en çok dikkat etmemiz gereken konu faiz oranının süresi ile bizim kullandığımız sürenin uyumlu olmasıdır. Bu örnekte faiz oranı yüzde on iki diyor. Faiz oranı yüzde on iki denildiğinde bu yıllık faiz oranı olarak algılanmalıdır. Ama bazen sorularda aylık faiz oranı, üç aylık faiz oranı gibi doğrudan faiz oranı süresi de veril-, verilmektedir. Eğer herhangi bir süre verilmediyse, doğrudan faiz oranı denildiyse bu yıllık faiz oranıdır.
Oysa biz üç aylığına bankaya para yatırmışız. Bu ikisi arasında bir uyum yok. Bir tarafta ay cinsinden, diğer tarafta ise yıl cinsinden iki farklı değer var. İşte biz bunu çözüm yaparken uyumlaştırmamız gerekir. Excel tablosuna geçtiğimizde ben önceden hazırlıklarımı yaptım ama anlatırken size formülleri de burada göstermeye çalışacağım. Ana paramız beş bin lira. Başlangıçta beş bin lira yatırmışız. Faiz oranımız yüzde on iki. Bu biraz önce de söylediğim gibi yıllık faiz oranı. Şimdi vadeye geldik. Vademiz üç ay cinsindendi. Şurada dikkat ederseniz üç bölü on iki yazdım. Çünkü bu yıllık buraya da üç ay yazarsak ikisi uyumsuz olacaktı. O yüzden vadeyi yıl cinsinden ifade ettim. üç bölü on iki dediğimizde sıfır nokta yirmi beş yıl olmuş oluyor. Şimdi faiz tutarı formülümüz neydi? I eşittir P çarpı R çarpı T. Yani beş bin çarpı yüzde on iki çarpı sıfır virgül yirmi beş. Şu formül kısmına baktığımızda bu değerler bize D dört çarpı D beş çarpı D altıdır. Evet, Excel bunu otomatik olarak çarptı. yüz elli T L faiz geliri elde ediyoruz. Sorunun ikinci kısmında dönem sonunda ne kadar toplam paramız olur diyor. Yani başlangıçta yatırdığımız beş bin lira D dört şurada gördüğünüz gibi. D sekiz ise biraz önce bizim hesaplattığımız faiz tutarıydı. İkisini topladığımızda beş bin yüz elli lira oluyor. Görüldüğü gibi formülü bir kez girdikten sonra burada rakamları değiştirdiğimizde sonuç otomatik olarak çıkar. Örneğin ana parayı beş bin değil de altı bin yapalım. altı bin yapalım. Bakın gördüğünüz gibi faiz tutarı ve dönem sonundaki toplam rakam otomatik olarak değişiyor. Tekrar beş bine getirelim. Faiz oranını yüzde on iki değil de yüzde on dört yapalım. Sonuç yine değişmiş oluyor. Süreyi üç ay değil de altı ay yapalım. Ne yapıyoruz o zaman? Eşittir altı bölü on iki diyeceğiz. Bakın yine sonuç otomatik olarak değişti. Ee, Excel'de tabloyu hazırlamak belki biraz zaman alabilir ama ondan sonra yapılan işlemler çok daha kolay olacaktır. İkinci sorumuza geçelim. beş bin Türk Lirası kırk beş günlüğüne bir bankaya yatırılmıştır. Faiz oranı yüzde on iki ise kaç T L faiz geliri elde edilir? Toplam birikim kaç T L olur? Evet. <clears throat> Şimdi sadece burada süreyi değiştireceğiz. üç bölü on iki demeyeceğiz. Ee, ne kadardı? kırk beş günlüğüne demiş. Eşittir kırk beş bölü, bu defa gün olduğu için bir yılda kaç gün var? üç yüz altmış beş gün var. Uygulamada mevduat hesaplarında hazine bonosu, finansman bonosu gibi kısa vadeli iskontolu finansal araçlarda bir yıl üç yüz altmış beş gün alınır ama kredi işlemlerinde bir yıl üç yüz altmış gün olarak alınmaktadır. Burada bir mevduat işlemi olduğu için bir yılı üç yüz altmış beş gün olarak alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kırk beş günde yetmiş üç virgül doksan yedi lira, e, faiz geliri elde edilmiş oluyor. Üçüncü soruya geçelim. Bir iş insanı bankadan dört ay sonra ödenmek üzere yirmi bin T L kredi kullanmıştır. Faiz oranı aylık yüzde üç ise bu iş insanı vade sonunda kaç T L ödemelidir? Burada bir kredi işlemi var. dört ay sonra ana para ve faizi birlikte geri ödenecek. Öyleyse biz S eşittir P çarpı bir artı R çarpı T formülünü, yani hem ana parayı hem de faizi bir arada barındıran S formülünü kullanmamız gerekir. Yine bu soruya baktığımızda dört ay sonra diyor. Ay olarak hesap yapmamız lazım. Faiz oranı da aylık verilmiş. Dolayısıyla bu ikisi bakın birbiriyle uyumlu. Burada da ay var. Burada da ay var. İkisi birbiriyle uyumlu. Bir uyumlaştırma yapmamıza gerek yok. Şimdi, e, şuradan yapalım. Birincisinden yapabiliriz yine bunu. E, ne diyor? yirmi bin T L kredi kullanılmış. Ana paramız yirmi bin T L. Evet. Aylık faiz oranı yüzde üç. Buraya yüzde üç yazacağız. üç. Vademiz dört ay. Bu da uyumlu olduğu için doğrudan dört yazıyoruz. Evet. İşlemi tamamladığımızda vade sonunda yirmi bin lirası ana para, iki bin dört yüz lirası faiz olmak üzere toplam yirmi iki bin dört yüz lirayı bankaya geri ödememiz gerekiyor. Dördüncü soruya geçelim. beş bin Türk lirası üç ay sonra yüz elli T L faiz getirisi sağlamıştır. Bu işlemde faiz oranı yüzde kaçtır? Bu defa faiz oranını soruyor. Faiz oranı ile ilgili formülasyonumuz şu şekilde. Ne yapmışız? D on iki, D on iki faiz tutarı bölü D on bir yani ana para çarpı vade. Formülümüzü bu şekilde ekranda görüyorsunuz. Verileri yerine koyduğumuzda beş bin lira dedik. yüz elli T L faiz getirisi sağlamıştır diyor. O yüzden faiz getirisi yerine yüz elli lira yazdık. Vademiz üç ay sonra diyor.
Eşittir üç bölü on iki diyeceğiz. Eşittir üç bölü on iki. Evet, faiz oranı yüzde on iki oluyor. Zaten ilk örneğimizi e, yaptık. İlk örneği şurada tekrar ben girişini yapayım. beş bin demiştik. yüzde on iki demiştik. Burası da yine e, üç bölü on iki idi. Bakın yüz elli T L faiz getirisi yüzde on iki faiz oranında olmuştu. Burada da gördüğünüz gibi faiz oranı yüzde on iki çıkıyor. Diyeceksiniz ki burada yüzde on iki yazıyor. Aşağıda niçin sıfır virgül on iki çıktı? Burada formatında değişiklik yaparız, yapabiliriz. sıfır virgül on ikinin üzerine gelip faremizle sağ tıkladığımızda bakın şurada hücreleri biçimlendir diyor. Hücreleri biçimlendiri tıklayıp sol taraftaki menüde yüzde oranını seçtiğimizde yüzde on iki olarak çıkacaktır. Biz dilersek virgülden sonraki haneleri artırabiliriz ya da tamamen kaldırabiliriz. Kaldırdığımızda bakın yüzde on iki olarak çıkıyor. Bir sonraki soruya gelelim. beş bin T L üç ay sonra beş bin yüz elli Türk lirasına ulaşmıştır. Bu işlemde faiz oranı yüzde kaçtır? İkisi aynı gibi görünmekle birlikte dördüncü soruda faiz getirisi verilmişti. Ama bu soruda faiz getirisi artı ana para birlikte verilmiş. Ona göre işlemi düzenlediğimizde <clears throat> faiz getirisi artı e, ana para beş bin yüz elli T L. beş bin yüz elli T L'ye giriyoruz. Ana paramız beş bin T L. Vademiz yine üç ay eşittir üç bölü on iki. Evet, bakın yine faiz oranı yüzde on iki olarak çıktı. Tabii formülümüzde küçük, küçük bir değişiklik yaptık. D on yedi yani faiz tutarı artı ana para bölü D on sekiz ana para eksi bir bölü D on dokuz olarak formülü girdiğimizde faiz oranı yüzde on iki olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki örneğe geçelim. Bir miktar para üç ay sonra yüz elli T L faiz getirisi sağlamıştır. Bu işlemde faiz oranı yüzde on iki ise ana para kaç liradır? Evet, bu defa ana parayı soruyor. Faiz tutarımız yüz elli T L yazdık. Faiz oranımız yüzde on iki. Vademiz üç bölü on iki. Gördüğünüz gibi sonuç yine beş bin lira olarak çıktı. Buradaki formülümüzde D yirmi üç yani faiz tutarı bölü D yirmi dört faiz oranı çarpı D yirmi beş vade. Bu işlemi yaptığımızda beş bin lira yüzde on ikiden üç ayda yüz elli T L faiz getirisi sağlamış olur.
Son örneğimize geçelim. Bir miktar para üç ay sonra beş bin yüz elli Türk lirasına ulaşmıştır. Bu işlemde faiz oranı yüzde on iki ise ana para kaç T L'dir? Burada da e, faiz tutarı üzerinden değil, dönem sonu değer üzerinden işlemleri yapıyoruz. beş bin yüz elli lira gireceğiz buraya. beş bin yüz elli lira. Faiz oranımız yüzde on iki. Süremiz yine üç ay, üç bölü on iki. Bakın sonuç yine beş bin lira olarak çıktı. E, bu Excel tablosunu bir defa oluşturduktan sonra dediğim gibi ana parayı, faiz oranını, vadeyi değiştirdiğinizde anında sonuca ulaşmış oluyorsunuz. Sadece dikkat etmemiz gereken konu basit faizde faiz oranı ile vadenin uyumlu olması. Eğer verileri doğru girersek sonucumuz da yüzde yüz doğru olarak çıkacaktır. Excel kullanımı işlemlerimizi kolaylaştırır, hızlandırır ee, ve, ve basitleştirir. Yani rahatlıkla yapabiliriz. O açıdan e, böyle elinde paket programlar olmayanlar veya e, hesap makinesiyle uğraşmak istemeyenler bir defaya mahsus bu e, Excel tablolarını oluştururlarsa ondan sonra işlemlerini kolaylıkla yapmış olurlar. Evet, bugün bu derste basit faiz uygulamalarını anlattık. Bir sonraki dersimizde bileşik faiz uygulamalarını anlatacağız. Bu derste görüşmek üzere, hoşça kalın.